Merhaba, bu benim ilk videom. Bugün kedime bakım yapacağım. Kedimin kendisini de gösterelim. Gelebilirse tabii. Aa, burada. Aa, kendisi burada. Buna bakım yapacağız bu şapşiye. Hadi yapalım. İlk önce bu şapşiyi sakinleştirmem gerekiyor. Diğer kedimi seçecektim de onu bulamadım. Bunu sakinleştirelim. Değil mi bir tanem? Sakin ol. Sakin ol. Aferin. Aferin. Kendisini yalıyor. İlk önce patilerini suda yıkayacağım. Aha, suyumuzu getirdim. Döndürelim kameramızı. Yükseltelim. E dur bakalım. Gel buraya. Şapşik. Patileri yıkayalım. Hadi gel. Ya az su var. Az. Az sakin ol. Sakin. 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 Dur, dur. Dur, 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 dökme. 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 Dur. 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 Bekle. <laughs> Dur. Mevleme, tamam dur. Tamam. Az var. Az, az, az. Sakinleştirip geliyorum. Durmuyor. Su işin başladı. Her neyse, yıkamış olduk. Sıçrayınca yıkamış olduk. Evet, yüzünün çıkmayan olanlar diyenler olabilir. Çünkü yüzümü göstermiyorum. Göstermek de istemiyorum. He, dur böyle. Tamam, üstüm ıslah. Üstüm ıslah. Tamam, sakinleş. Biraz kameraya bak. Sakin ol. Hiç mırlamıyor. Tamam, birazcık ilk önce şu tarağımızda tarayacağım. Diğer kedimi niye seçmedim? Keşke onu birazcık daha çaba gösterip arasam. Bu çok yaramaz. Video bitince gelince ben ona kötü kızacağım. Dur göbüşü. Göbüşünü yerim. Birazcık taradıktan sonra geliyorum. Evet, biraz sakinleştik. Tarayalım şimdi. İyice. Video durdurunca da taradım. Bugün inşallah yaralama acıtmam. Bugün çok fazla kedi düştüm. Şöyle tarayalım. Kuyruğumuzu da tarayalım.
Bayağı tüy çıktı. Ne kadar tüylüymüşsün sen. Neden bu kadar fazla tüy döküyorsun? Fazla iyi beslemedik mi seni? Oo evet, babysin. Şimdi tırnakları keseceğiz. Tamam. Birazcık daha taradım. Ve şimdi bir yarım saattir tarıyorum ki bıraksın. Düzgün pozisyonda dursun. Tamam, şimdi keseceğiz tırnakları. Tabii kesebilirsem. Gel buraya. Bismillah, inşallah saldırmaz, korkuyorum. Hoppala. Tamam, kestik, güzel. Murluyoruz hala. Hala kendimizi temizliyoruz. Uçlardan alacağız, ısırma. Ay ay ay, özür dilerim. Biraz kötü kestim sanki. Tamam tamam. Dur, tarakla sakinleş. Tamam. Efendim annem. Efendim aşkım. Aa, aa, yüzüme saldırıyor. Dur tamam, dur bir dakika, dur kamera. Kameraya bak. Kameraya bak. Bir kameramız var bizim artık. Tamam. Keseceğiz. Sakin oluyoruz. Derin nefesler alıp veriyoruz. Az üstü bir tırnak keseceğiz. Bunu sevmiyor musun? Bekle. Bana bir kişi daha baksın. Şşş, tamam. Uçlardan aldık. Uçlardan aldık. Şşş, tamam. Şşş. Eee kucuğum. Eee sakinleşiyor. Ya, sakin. Sakinleş Allah aşkına. Dur tamam. Bekle. Bekle. Niye ısırıyorsun beni? Isırma. Aa! Ah ah çok çok canım acıttı. Niye ısırıyorsun? Bebeksin sen. Baby. Oh, daha bir iki aylık baby bu. Niye kardeşin gelmedi de sen geldin ha? Bana açıklık sunabilir misin? Tarayalım. Sakinleş. Ona güzel bir çekim yapıyordur. Kameraya bak. Aferin. Göbüşünüzü de tarayalım biraz. Tam göbüşü taramıyorum. Tamam. Bırak! Aa! Aa! Tamam, parmağımı yiyor, parmağımı yiyor. Dur, dur, tamam. Tırnaklarımızı keselim. Ah, aileye saldırmayalım. Tam böyle kesebilirim. Çok iyi gösteremiyorum. Çünkü durmuyor uslu. Uslu dur. Uslu dur.
Dur ama bak çok acıtıyorsun. Dur dur. Canını da acıtmak istemiyorum. Bir tanem. Dişlerini de keseceğim ha. Dur. Ama acıtıyorum bak. Bak dört tane dişi var. Sipsivri. Ben halledip geliyorum. Tamam. Hadi başlayalım. Evet. Tamam gülüm. Ama çok sivri tırnaklarımız, biraz keselim değil mi? Bunu kestik, bunu kestik. Bunu keseceğiz. Kestik. Bak hemen bitiyor. Hı. Aferin. Şimdi en zincir olanı. Tamam, o pati bitti. Şş, şş, tamam. Tamam. Dur bakayım. Dur bakayım. Ben şu patiyi de kesip geliyorum. Tamam, bir pati kestim ve su serpince sakinleşiyor. Halledebiliyorum kendisini yalarken. Su serptim şu an kendisini yalasın. Sakinleşsin ki ısırmasın beni, ceza olduğunu anlıyor. Şimdi dur. Kuru da ne hareketliymiş. Keseceğim. Keseceğim Speedy, keseceğim. Evet, kedimin ismi de Speedy. Speedy Gonzales. Kestim. Kestim, tamam. Sakin ol. Kestim. Kestim. Bunu kestim sayılır. Bekle bir tane. Çok az kaldı. Oh, yalı beni. Tamam, kestim, bunu da kestim. Bekle. Bir tanem. Bunu kestik. Bunu çoktan kesmişiz. Tamam tamam. Hadi gel. Şunu silelim birazcık. Birazcık kanamış. Dur tamam. Birazcık kanamış patimiz. Patimiz kanamış bizim. Patimiz kanamış bizim. Ben şunları kesip geliyorum. Birazcık ayaklandık. Değil mi? Değil mi Speedy? Değil mi Speedy Gonzales? Çok mu hastayız biz? Birazcık su serpelim üstümüze. Hep öyledir ama kameraya gözükmüyor. İndirelim birazcık. Nasıl indirecekseniz bu da oyuncaktan çıkan tripod. Heh. Oyuncaklarınızı tripod çıkarabiliyorsunuz. Ama kamera yüzünü sokuyorsun.
Bekle. Allah Allah Allah. İndi. Devirdim, düzeltip geliyorum. Tamam, düzelttim. Belimi ağrıtma. Şimdi buraya bak. Bak buraya. Bir şey de onlara. Miyav. Miyav miyav miyav. Evet, miyav dediğine göre. <laughs> Allah'ım ne saçmalıyor. Şimdi birazcık daha tanıma işlemi yapacağız ama ıslatacağız. O nedenle yan durman gerekiyor. Elimi çekeyim ki. Allah Allah, hayır hayır hayır, kamera saldırıyor. Hain kedi. Birazcık sakin ol. Usludur. Hızlı tarayalım. Suya batır çıkar yapalım. Güzel taranıyor öyle. Değil mi Sipidi? dokuz dakikalık video olmuş. Her neyse. Şimdi patilerimize krem süreceğiz. Gel bakalım. Kremi, kremin markasını da yapmayalım. Gel bakalım, patini getir. Patimizi, kremimizi sürelim. Yakınlaştıralım mı biraz? Gel bakalım, yakınlaştıralım. Hı? Patilerimiz varmış bizim, renkli renkli. Gel bakalım, diğer patiyi de göster bakalım. Birazcık gösterişken değil. Sürüp geliyorum. Sürdüm. Çok zor sürdüm. Ama kaçtı kendisi. Gelecek misin? Aa, geldi. Aa, geldi. Matmazel geldi. Bir matmazel geldi buraya. Bak. Şimdi bu matmazeli birazcık süsleyeceğiz. Sandalye atlamaya çalışıyor şapşik. Ama biraz el ki görsünler sizi. Bak. Oh, bir şey de beceremiyorum. Gel buraya. Kaçma. Hiç miyavlama. Boşuna miyavlıyor. Birazcık süsleyelim. Hadi. Hadi son dokunuşlar hadi. <laughs> Kaçıyorum oğlum. Ha, dur takamadım dur. İşte aa, ayağım uçtu senin yüzünden. Gel. Dur annem dur dur dur. Bekle. Bekle. Takamadım. Bunu nasıl takacağım? Aa, takıyordum. Takıp geliyorum hemen. Taktım. <laughs> Basit olduk. Şimdi bunu şöyle üç yüz altmış göstereyim. Şimdi bu Speedy kedi. Kafası böyle. Çok tatlı oldu. Çok da tatlı oldu. Ponçik kedi. Ama çok yaramaz. Kaçmak için her an can atıyor. Birazcık daha su serpelim. Sakinleşelim. Aa, çıkarttı tukasını. Her neyse. Bay bay de arkadaşlar. Bay bay. Bitti. Video bu kadardı. Çok uzun oldu ama hadi görüşürüz. Bay bay de. Sonraki videoda ne bakıyorsun? Bay bay de. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.